Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte kitaplığımı düzenleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ben kitaplığımı yıllardır düzenlemiyorum ve şu anda göreceğiniz kitaplardan da yaş sınırının kaç olduğunu anlayacaksınız bence. İlk önce patates sporla başlıyorum. <laughs> Böyle bir kitap serisi var elimde, beş tane. Bunlar benim değil normalde, kuzenimin ve kuzenimle birlikte ilkokulda bunları çok fazla okurduk. Bunlar da böyle elimde kalmış. Bunları ona geri vermek için ayırıyorum. Diğer kitap serisi Saftirik. Saftirik'e de bir ara inanılmaz şekilde takmıştım. Ama e, bu kitaplar bu şekilde hani resimli, az yazılı, tür karikatür kitapları gerçekten okuma alışkanlığını kazanmam için çok faydalı oldu. Tabii ki ilk başta bu tür romanlarla başlayamıyorsun. Ve böyle karikatürlü, çizgili, resimli, büyük yazılı kitaplar benim şu anda çok daha fazla kitap okumama ve kitabı, kitapları sevmeme yol açtı. Bu yüzden bütün kitaplarımı çok seviyorum. Bir de bilmiyorum, biliyor musunuz, bir ara dört N bir K diye bir kitap patlamıştı biliyorsunuz. Hala çok popüler galiba, bilmiyorum. Ama e, bu tabii birazcık daha büyüdüğüm zamanki kitaplardan bir tanesi. Bu kitabın serisini de okumuştum. Yani şimdi dönüp bakınca <laughs> niye okumuşum diyorum. Benim ilk romanlarımdan bir tanesiydi aslında, roman diye geçilebilecekse. Böyle resimsiz, full yazılı ve e, bu benim için büyük bir adımdı açıkçası bu tür romanlara geçmek için. Bu dört N bir K ile başlamıştım. Hey gidi günler. Bir de şimdi görünce fark ettim. Sizinkiler diye bir seri vardı. Böyle zeytin ve hınzır diye. Buraya da zaten çok tatlı bir çıkartma yapıştırmışım. Yani bunları da çok fazla okuyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Böyle resimli resimliler. Çok eğlenceli bir karikatür. Hatta içinden kağıt çıktı. Bu ne? İtfaiyeciler niçin kırmızı kemer takar? Paltolonları düşmesin diye. Hangi tasla su içilmez? Kafatasıyla. <laughs> Kral tacına ne demiş? Başımın üstünde yerim var. Lastik niçin esner? Uykusu geldiği için.
<laughs> Bir çocuk yaşlanınca ne yapar? Kurulanır. Toprak su yutarsa ne olur? Çamur. Kamyonu kim durdurur? Trafik polisi. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Yani tövbe estağfurullah, Arapça yazıyormuş gibi gözüküyor ama saçma sapan soğuk espriler yazmışım. Burada da burada da devam ediyor. Yani hangi macun yenir? Lahmacun. Kızdığını en çok kim belli eder? Ütü. <laughs> Bu ne? Eve gelen hırsıza, eve gelen hırsız neyi çalmaz? Zili. Ay çok kötü Serra. Bunları araştırıp bulup sonra da yazmışım herhalde. Bu kitabın içinden çıktı. Neyse geri koyalım. <laughs> Çok saçma. Aa. Evet, Saftir'in iki tane daha kitabı çıktı. Bütün paramı Saftiriklere yatırmışım. Bunları daha aslında e, okuyalı çok olmadı Korku Okulu diye. Evet, mesela bu kitap içerisinde, Korku Okulu'nun içerisinde bazı sayfaları çizmişim, bazı yerlere. Birlikte okuyalım. Birbirinin aynı kazaklar giyen insanlar güvenmemem gerektiğini biliyordum. Aa. Niye böyle değişik yerlere çizmişim? Aa. Oo. Karanlık yalnızca ışığın olmaması değil, umutların da yerle bir olması. Yani bunlar aslında okuyalı çok olmamasına rağmen bunlar da çok çocukçaymış. Bunları da vermek için bir yere kaldırıyorum. Arkadaşlar şimdi hayatımda ilk izlediğim dizinin kitapları geliyor. The Hundred. Dırıp dıp dırıp. Hayatımda izlediğim ilk yabancı diziydi The Hundred. Ve e, kaç sezon? yedi sezon falan galiba. Unutmuşum bile. yedi sezon galiba. Ve bittiği zaman da çok üzülmüştüm dizi. Dizi bittiği zaman bu sefer kitaplarını okumaya karar vermiştim. Ve dört tane kitabı vardı. Okudum hepsini teker teker. Bu dizi üzerine bir tane aslında e, yorum videosu yapmak istiyorum. Çünkü yani bilmiyorum izleyenleriniz var mı ama her şey çok yanlış gitti. Şimdi görünce de anılar depreşir. Böyle dört tane de The Hundred'ın kitabı var. Şimdi bir de Karantina serisi gelecek. Bende sadece iki tane kitabı varmış ama ben bunun hepsini okudum. Diğer kitapları nerede bilmiyorum. Bir ara Karantina'nın yazarı Beyza Alkoç'a çok böyle takmıştım. Ve bütün kitaplarını okuyordum. Onlardan da elimde bunlar kalmış. Bunları da vermek için ayıralım tabii ki. Çünkü artık bu tarz kitaplar okumuyorum.
Şu zamana kadar okuduğum kitaplar arasında en beğendiğim kitaplardan bir tanesi geliyor. Mürekkep ve Yıldızların Kızı. Bence bu kitap çok anlamlı bir kitaptı. Hatta böyle içerisinden çok güzel pusula da çıkıyor. Zaten yılın çocuk kitap ödülünü kazanmış iki bin on yedide. Eğer ki bu kitabı okumadıysanız gerçekten okuyabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. Çok da anlamlı. Bir de bende böyle çok güzel dışı Sherlock Holmes'lu bir defter var. Ama çok güzel bir defter. Böyle içerisinde resimleri var. Çok güzel. Kullanmaya kıyamadığım için böyle çok az bir şey yazmışım. <gasps> Günlük yapmışım. iki bin on yedide. Bodrum tekne turu. Bodrum'daki otelden çıktık ve bir tekneye bindik. Bütün gün koy koy gezdik. İnanılmaz mutluydum. Herkes karınca gibi yattı ve tekne turu bitince <laughs> otele geri döndük, uyuduk. <laughs> Niye karınca gibi demişim? Orada, burada bir tatile gitmiştik annemle iki bin on yedideyken. Orada mavi yengeç yemiştik ve mavi yengeçin böyle ayağını yapıştırmışım buraya. Ayağı mıdır, kolu mudur? Bir kısmını buraya yapıştırmışım. Altına da çok güzel bir günümü anlatmışım. Ya çok güzel. Böyle de bir defter var ama bu defter yani kitap olmadığı için daha kullanacağım inşallah. Bir de e, tabii bu kadar fazla eğlence tarzı kitaplardan sonra birazcık daha böyle klasik kitaplar var. Bunları da e, yaşım ilerledikçe, okuma alışkanlığı kazandıkça, kitapları sevdikçe bunlardan da bir sürü okudum tabii ki de. İşte Sol Ayağım var. E, Elmas ve Avcıları var. Dünya Çocuk Klasiklerinden. Yaşar Kemal'in Sarı Sıcak kitabı var. Çocuk Kalbi var. Böyle. Pollyanna var. Gulliver'in Gezileri var. Heidi var. Heidi'nin de böyle çocuklar için olan versiyonu var. İlk böyle okumaya başladığım kitaplardan bu da, hani böyle resimsiz, full yazılı. Sıkılır mıyım diye düşünmüştüm ama çocuklar için olan kitabı gerçekten çok eğlenceli. Bunu da yaşınız küçükse falan okuyabilirsiniz. Bir de masal koleksiyoncusu var. Bu da çok tatlı. Bunları da vermek için ayıralım hemen buraya. Ay saftirik bir bitmedi ha. Her yerden saftirik çıkıyor. Saftirik'in bende on dört tane kitabı varmış. Her yerden çıkıyor. Aslında çocukken bana gerçekten çok fazla faydası olan iki tane kitap göstereceğim şimdi. Şu Acayip Bitkiler ve Şu Acayip İnsan Vücudu. Ee, bu seri Acayip Şeyler dizisi diye geçiyormuş. Ve bende iki tane kitabı vardı. Bu kitaplar gerçekten çok bilgi verici kitaplar. Eğer ki böyle yaşı küçük bir tanıdığınız varsa gerçekten bence çocukların okuması için çok faydalı kitaplar. Mesela şu acayip kuşlar, şu acayip hücre, şu acayip uzay.
Bir sürü daha e, serisi varmış. Bende iki tanesi vardı. Vücudu hiç sıkmadan ve çocuklara uygun anlatıyordu burada. Burada da bitkileri. E, bu seriye de bakabilirsiniz. Bunları da tabii ki de vermek için ayırıyoruz. Fiyatları da uygunmuş. yedi buçuk yazıyor arkasında. Sonrasında birazcık daha böyle hüzünlü kitaplara sarmışım ve İçimdeki Müzik ve Petey diye iki tane kitap var. Bilmiyorum bunları biliyor musunuz? Bunlar zaten ödüllü kitaplar. Ve o kadar güzeller ki. Burada e, doktorların yanlış teşhis koymasından dolayı hayatı boyunca zihinsel engelli olarak kabul edilen Petey'in hayatını anlatıyor. Burada da Melody diye bir kızın hayatını anlatıyor. O da engelli ve o kadar güzel ki bu iki kitapta. Bunları da vermek için ayıralım ama okumadıysanız okuyabilirsiniz. Çok güzel kitaplar. Ve bence her yaşa hitap ediyor. Yani hiçbir yaşı yok. Tabii çok küçük insanlar okumazsa güzel olur. Zaten arkasında dokuz yaş ve üstü yazıyor. Ama büyük herkes de okuyabilir. Çok güzel kitaplar. Böyle bir Joy Coley diye bir kitap var. Ama ben bu kitabı hiç beğenmemiştim. Bence kitap böyle çok sıkıcı ve ilerlemeyen bir kitap. Bunu da söylemek istedim. Bunu da vermek için ayıracağım ama böyle hani oturup da alınacak bir kitap değil bence. Sıkıcı bir kitap. Burada da son olarak yine bir sürü tutamayacağım kadar çok klasik kitaplar var. Bu kitaplar da aslında çok güzel. Yani mesela Küçük Prens var. Ben de Küçük Prens'in hem böyle bir büyük bir de küçük versiyonu vardı. İkisinin arasındaki fark burada sadece sulu boyayla yapmışlardı resimleri. Bir de sayfası daha büyük olduğu için yazılar daha küçük gözüküyor. Yani birazcık daha küçük yaşa hitap ediyor. Bu da ama çok güzeldi. İkisi de aynı. Zaten bazı yerlerini yine çizmişim. Bir sonraki gezegen bir sarhoşun gezegeniydi. Bu ziyaret çok kısa sürdü ama bu kısacık ziyaret bile Küçük Prens'in derin bir hüzne gömülmesi için yeterliydi. Ne yapıyorsun diye sordu. Bir sürü boş ve dolu şişenin önünde sessizce oturan sarhoş. İçki içiyorum diye yanıt verdi sarhoş kederli bir sesle. Neden peki diye sordu Küçük Prens. Unutmak için dedi sarhoş. <laughs> Efkarlıymışım ya, şunlara bakın. Nereleri çizmişim. Serra, bir anda senin için üzüldüm. Kendim için üzüldüm. Efkarlıymışım, üzgünmüşüm. Bunları da vermek için ayıralım. Böyle bir kitap var. Gizli Dosya Edison diye. Edison'un hayatını anlatıyor, Edison'u anlatıyor ama bu seride e, bildiğim kadarıyla bir sürü bilim insanını anlatıyor. Ve gerçekten bilim insanlarını eğlenceli bir şekilde tanımak için de çocuklar için de çok uygun bir kitap. Benim de çok sevdiğim kitaplardan bir tanesiydi. Sonra burada Don Quixote var. Cingöz Recai var. Sherlock Holmes'un kitaplarından bir tanesi var. Gümüş Patenler var. Küçük Prens var.
Robin Hood var. Üç Minik Serçem. Gururlu Peri. Beyaz Gemi. Kaptan Grant'ın Çocukları. Burada da böyle birazcık daha klasikler var. Şimdi okuduğum kitap ise Dan Brown'un Kayıp Sembol adlı kitabı. Bundan önce de Dan Brown'un Başlangıç kitabını okudum, bitirdim. Nedense Dan Brown'un yazım dilini falan çok beğendim. Ve konuyu işleyiş biçimini, hem böyle aksiyon, bir yandan da çok fazla bilgi veren bir yazar. Bu yüzden çok hoşuma gittiği için şu anda Kayıp Sembolünü okuyorum. Bundan sonra ise bu böyle Mucize diye de bir kitap vardı, biliyor musunuz bilmiyorum ama bu da bayağı bir e, ünlü bir kitap aslında. Yani ön yargıyla ilgili bir kitapmış genel olarak. Bunu okumak istiyorum. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birlikte kitaplığımı yorumladık, baktık. Hangi kitaplar varmış, hangi kitaplar güzelmiş, kötüymüş, önerdim, önermedim. <laughs> Ve bir yandan da eski notlarımı da bulduk. Garip oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Neyi nasıl toplayacaksam artık. Mükemmel.